Yazıklar olsun. Abone olmadan video izliyorsunuz. Daha 500 bine çok az kaldık kardeş. Hemen sen de sen abone olmayan kardeş. Ben bir aboneliğe tıkla da. Bir de gelmişken de beğen. Tam dilenciliğimi ve duygu sömürüsünü yaptığıma göre arkadaşlar videonun spoilerını verip sizi video alacağım.
Tamam abi.
Gittim fotomatik eşleşmeden eşleştim kardeşlerim. Hatırlıyorsanız benim eskiden bir tane troll serim vardı. Karı beni evden kovdu. Yok pavyona gittim. Pavyona gittim öğrendi falan filan diye. Bugün öyle bir video çektim. Eşleşmeden gelen takıma, hatta bir tane abla vardı. Abla bana acayip gıcık oldu arkadaşlar. Ben de ablaya gıcık oldum. Dedim karım beni evden kovdu. Pavyona gittiğimi öğrendi. Ben dedim karımla barıştırın ne olur. Anam anam olaylar olaylar. Fazla spoiler vermiyorum arkadaşlar. Videonun girişi spoiler'ı kapıyoruz. Videoyu izlemiyoruz. Yok öyle ama videoyu hepsini izleyeceğiniz. Seviyorum hepinizi. Fazla vaktinizi almayayım. Hadi videoya geçelim. Kardeşimsin, canımsın. Aslanım benim. Dertliyim kederliyim, her nedense ağlarım. Dertliyim kederliyim, her nedense ağlarım. Gülmedim bu dünyada, gülmedim bu
Çattık yine ya. Vallahi çattık.
Allah'ım yarabbim, oynamaya mı geldik?
dünyada. Garip garip
Müzik dinlemeye mi geldik?
Kimden ses geliyor ya?
ağlarım, garip garip ağlarım.
Kim olsun kardeşim? 4 numara.
4 numara mı?
Üzülme sevdiceğim, ben hep böyle
Size dedim eşleşmeyi kapatın dedim.
Baksana şu
ağlarım.
4 numara.
uçağın tepesine çıkmış.
Üzülme sevdiceğim, ben hep böyle
4 numara
Kardeşim bir susar mısın?
ağlarım.
Rose ben sana kapat dedim ya.
mikrofonu kapatır mısın?
Yazma ile tükenmez,
Kardeşim bir susar mısın?
Bana ne amına koyayım?
Alo, 4 numara.
yazma ile tükenmez.
Bizi susturmuş galiba.
Ha bu benim dertlerim, ha bu
Adama
4 numara yanlış
benim
bak ya, sesi kapatıyor, takımla oyuna giriyor.
yerdesin. Burası oyun yeri 4 numara.
dertlerim.
4 numara.
Selamünaleyküm takım. Takım sesim geliyor mu takım?
Bir saat sonra selam veriyor.
Aleykümselam da şarkıyı.
Aleykümselam.
Ya ben hoparlörü kapatmışım, mikrofonu kapatacağım ya.
Aleyküm selam.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Selamünaleyküm.
Ya bir saattir seni dinliyoruz kardeşim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Burası O Ses Türkiye mi?
Amcaoğlu ben zaraki atlıyorum ha.
Bir saattir seni dinliyoruz ya.
He ben güzel türkü söylerim ya, kusura bakmayın.
Aa, kapatacaktık sesini de artık neyse dedik, ayıp olmasın.
Allah.
Ayıp ya. Biz buraya oyun oynamaya geldik.
Ablacığım valla. Abla valla kusura bakma ya.
Seni dinlemeye geldik kardeşim.
Abla valla özür dilerim. Biraz bungunum biliyor musun aba?
Belli.
Valla biraz bungunum ya. Ben çok çaresiz.
Belli belli.
Ben acayip valla acayip yazık bir adamım ha. Allah gerçi çok yazık bir adamım ben.
Şuna bak ya, nasıl da kendini acındırıyor.
Ne oldu kardeşim lan?
Valla ben var ya ben kahrolası lanet pislik lanet aksi bir adamım ben.
Görüyor musunuz nasıl kendini acındırıyor?
Ya bir insan kendine böyle demez.
Ay.
Demek ki bir derdi var Rose.
Dokundular mı sana?
He.
Yani bir insan niye kendine böyle desin?
Valla dertliyim dertliyim.
Ya eşleşmeden gelen adamın derdini mi dinleyeceğiz şimdi ya?
Abla ben valla acayip yazık bir adamım. Kusura bakmayın. Biraz bungunum biliyor musun? İsterseniz ben sesimi kapatayım. Hani sizlere böyle rahatsızlık vermek istemem biliyor musunuz?
Siktir lan.
Neyse, vicdanlı insanlarız Allah'tan ya.
Yok estağfurullah da.
Ne oldu? Ne oldu söyle. Anlat.
Abla valla ben
Anlat kardeşim. Dert babasıyız ya, anlat dinleyelim hadi. Bir senin derdin eksikti zaten.
Karı beni evden kovdu abla. Ben 4 gündür sokaklarda yatıyorum biliyor musun? Arkadaşımın 99 kırmızı kartalı var, onda yatıyorum ablala.
Anlıyorum.
99 kırk. Kaldı mı öyle arabalar?
<laughs> Niye kovdu?
Bizim arkadaşım var abla sokakta, karı beni evden kovdu. Sanki ne yaptıysam yani.
Ne yaptın?
I got supplies.
Abla bak ben senin durumu izah edeyim. Sen de bir karı bayanısın.
I got supplies.
Ya beni anlarsın yani. Ben şimdi geçen akşam
Arabayan diyor ya.
Karı bayanısı.
arkadaşlarla eğlenmeye gittim.
Ya bir düzgün konuşur musun?
Abla özür dilerim ya. Abla diyeyim ben sana. Tamam, karı bayan demeyeyim. Şeye gittim.
Abla desen daha mantıklı.
Tamam abla diyeyim ben sana.
Evet.
Abla arkadaşlar geçen akşam bana mesaj attı. Dedi biz dedi şeye gideceğiz. Kafa dağıtmaya gideceğiz. Gelir misin? Bize eşlik eder misin dedi. Tamam dedim, geliyorum dedim. Biz Muhittin var, Mustafa var, bir de Mehmet var abla.
I got supplies.
Biz onlarla beraber abla akşam pavyona gittik. Bu arada ben Ankara'nın Polatlı ilçesinde oturuyorum. Şentepe mahallesinde. Pavyona gittik. Biz sabaha kadar oturduk, eğlendik. Ben de gariban adamım abla. Ben gariban soğancının tekiyim. Ben hayatımda pavyon mu görmüşüm?
Gariban adamın ne işi olur pavyonda?
He işte ben de onu diyorum.
Ha?
Gariban adamın pavyonda ne işi olur?
Ne işin vardı?
Şerefsiz Muhittin Gil devamlı gidiyormuş. Gel dedi bir de sen dedi. Orada bayan karılar var biliyor musun abla? Her gelen karı bana selamünaleyküm hoş geldiniz deyip elini uzattı. Tokalaştık. Ben de hani ısrar bizim elimiz açık abla, biz yokluktan gelmişiz. Abla gel sana kola doldurayım dedim. Her kola doldurduğum karı 350 milyon yazmışlar abla. Meğerse onlar bilmem ne şeymiş. Bu kötü kadınlar var ya, aslında kötü kadın değil, kötü kadınlardanmış. Kons mons bir şey dediler bana.
Hı,
Allah'ım yarabbim.
Abla gecenin sonunda bize 24 milyar hesap geldi.
hı.
Tamam mı?
Oo.
<laughs> 24 bin lira.
87 tane gol yapmışım baba.
24 milyar milyar.
Allah'ım yarabbim. Senin ne işin olur orada? Senin ne işin olur orada?
Vallahi abla ben de dedim ben.
Çok eğlenesin varsa çoluğunla çocuğunla eğlenseydin kardeşim.
He. Aynen abla doğru söylüyorum valla.
Niye çoluğunu çocuğunu götürmedin?
Aynen benim karı da aynı bu şekilde dedi abla. Ben gece abla benim karım nasıl haber oldu? Siz bunu hiç sormuyorsunuz nasıl karının haberi oldu diye. Ben gidip yalaka gidip söylemedim yani.
Ha, ha,
Evet.
Benim karımın haberi nasıl oldu biliyor musun? Gece bizim bu bebelerin hiçbirinde bu para çıkmadı. Bana dediler yok hesabı ödemezseniz sizi döveceğiz dediler garsonlar.
ha.
Sopaları mopaları getirdiler. Ben de çıkarttım.
Döverler de.
Döverlerdi. Ben de çıkarttım, kredi kartından çektirdim. Gece abla 20 küsür milyar mesajı karıya gitmez mi? Falanca pavyon diye.
Tövbe yarabbim ya.
Benim de haberim yok. Benim de haberim yok.
Tövbe ya.
Ben eve geldim sabaha karşı 5. Abla sen karı aç kapıyı, elinde davayla terlikle bana bir daldı.
Hı.
Bana bir daldı.
Oh canıma değsin. Az bile yapmış.
Ha,
Vallahi abla vallahi iki tane dişim kırıldı ama
Az bile yapmış.
5 tane dişim kırdı.
olsun abla, değdi yine o mekana değdi yani.
Ama değdi, karlar iyiydi biliyor musun? Amına koyayım ne gol yaptım. <laughs>
<laughs> Ha mekandaki kadınların tadı damağında mı kaldı?
Karılar iyiydi abla ama
Ama dişler gitti olsun ya.
Tövbe estağfurullah ya.
iki dişimi kırdı abla.
Yazık günah ya.
Vallahi hanım iki dişimi kırdı ama evden de attı beni abla.
Oh iyi etmiş, canıma değsin.
ha.
Az bile yapmış sana. Senin gibilere az bile.
Vallahi abla ben ne yaptıysam sanki eğlenmek benim hakkım değil mi abla?
Oh.
Ben yazık adamım. Bak ben soğancıyım abla. Akşama kadar 585 milyon yövmeye çalışıyorum. Osura osura soğan topluyorum abla.
O sıra sıra mı? Allah'ım ya Rabbim. Soğanları acı yapan sen misin yoksa?
Soğanlar
Bizim aldığımız soğanlar senin yüzünden mi acı oluyor?
ondan göz yakıyor abla, biz osura osura diktiğimiz için.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Burada dört var.
Soğan yememeye yemin edeceğim şimdi.
Abla şimdi bana sen bir bayansın, karı bayanısın. Sen bana bir taktik ver. Ben karımla nasıl barışırım abla?
Karabayan dedi. Karına güzel bir hediye alacaksın.
Arabaya.
Karabayan diyor ya.
Dur ben abla seni alayım.
Konuşmayı bilmiyor ki.
Gel abla ben seni bir alayım.
Konuşmayı bilmiyor ki. Hadi al gezdir bakalım beni.
Şu evlere gidelim de abla, oradan da biraz
Ömer gel.
Karabayan dedi ya.
tabanca mabanca alalım abla. Abla ben
Bak karına gideceksin, güzelinden bir hediye alacaksın.
hediye. Abla ben
Motorda bıraksana beni.
Bir kuyumcuya gitmen lazım ama kuyumcuya gitmen lazım.
aldım.
Nereden ne hediyesi aldın merak ediyorum.
Marked a location.
Abla benim Muhittin dedi ki sen dedi git dedi hanımın dedi gönlünü al dedi. O dedi en çok neyi sefer dedi. Bana devamlı söylüyor. Evde kömür bitti. Kömür al. Ben 4 çuval kömür aldım abla. 2 tane de tüm tavuk aldıydım.
Senin kafanı sikeyim.
Gittim özür dilemeye.
<laughs>
Abla tavukların butlarını kopardı kopardı kafama attı.
Tüylü tavukla mı kandıracaksın karını?
Vallahi butlarını koparttı koparttı kafama attı abla.
Çok iyi etmiş. Ablanın ellerine sağlık. Çok iyi etmiş.
Hala sinirli bana karşı biliyorum ama ben barışacak inanıyorum abla.
Karın sinirli olmasın da biz mi sinirli olalım ya?
Aa,
Hem karısına çoluğun çocuğun rızkını yemiş pavyonda.
kardeşim.
I got supplies.
Hem de geliyor ağlıyor, sızlıyor.
Bir de şöyle bir şey var.
Burada adam var la.
Ne kadar doğru bilmiyorum. Nerede?
Ha burada taşın arkasında gel gel. Allah ben ne oynuyorum ha.
Aa.
Vallahi karı beni evde kovmaya başladıktan sonra ben iyi oynamaya başladım ha.
Oh.
Ya sen geri zekalı mısın?
Allah'ım acayip iyi oynuyorum ha. Ben de iki tane... Oo.
Botları, lan botları vuruyorlar vuruyorlar, iyi oynuyorum diyorlar ya.
Amcaoğlu bu yarış motoru kiminmiş la?
Benim.
Oh.
Oo. Gel gel Omar.
Hmm.
Abla kuyumcuya git dedi sen. Kuyumcudan ben ne alayım?
Nereye gitti?
Bir tane çeyrek altın alayım mı?
Çeyrek altın mı? Ne yaptın kadın çeyrek altını ya? Çeyrek altınla mı kandıracaksın karını?
He bir tane küçük takayım abla.
Beş taş yüzük alacaksın.
Beş taş yüzük mü?
Beş taş gerçek yüzük alacaksın. Evet, tabii ki de.
Abla benim param yok ki, ben nasıl alayım beş taş yüzük? Kaç milyar milyondur o şimdi?
Ha, paran yok. Paran yoksa pavyona niye gittin? Ha?
Abla vallahi arkadaşlarım hesabı biz ödeyeceğiz diye beni kandırdılar, ödemediler ya.
Oh.
Sen de ne safmışsın ya. Pavyona mı gidilir ya? Evli adamın pavyonda ne işi var?
Çok yemek türlerim ama siz boş verin. Kazandık her sefer, üzmesin sizleri. Deli dolu yılların bize geri gelmesi. Ding dang dong sizi bezdirsin. Pistols king kafa gezdirsin. Pini dijile işin zirvede. Kafa rahat olur tabi eminelerde. Siz gibi flow'dan dili forslama. Porselen toplama, kozmetik yoklama. Yok olur kombinin 11'i görmeden. Çok çevik Porsche der tam ekip yol verin. İşin sonu dijipin. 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 Dijipin.
Yüzüğü alınca ne diyeyim karıma?
Ne diyeceksin? Bir tanem çok özür dilerim. Arkadaşların aklına uydum. Beni kandırdılar diyeceksin.
O şerefsiz Muhittin ya. Zaten bana diyordu Muhittin'e takılma diyordu.
Beni kahve içmeye gideceğiz diyerek kandırdılar diyeceksin.
Tamam.
Evet biliyor zaten o da benim kandırdığımı.
Meğerse biz alkol içmeye gidiyormuşuz diyeceksin.
Abla valla ben hiç de alkol içmedim ha.
Sonra da hesabı bana kilitlediler.
Evet. Evet. Abla sen benim karıyla konuşsana ya. Ben sana WhatsApp numarasını vereyim de arasana la bir. Söyle de bu dedi çocuk çok çaresiz de ya.
Olur olur konuşuruz. Yani karın ayrılmayı düşünüyor mu?
Yo yo abla bende 7 tane bebe var abla, niye ayrılsın ya?
Hey maşallah kardeşim be. Her sene bir çocuk mu yaptın?
Evet.
Kaç yıllık evlisin ya? Hey maşallah.
Abla 17 yıllık evliyiz abla, ben 37 yaşındayım.
17 yıllık.
Orhan, sana bir tavsiye vereyim mi kardeşim?
Hey maşallah.
Ver amcaoğlu.
Bak Roz var ya Roz. Roz'a eşinle konuştur biliyor musun? Barışırsanız da barışamazsınız. Yenge şimdi senin yaptıklarını anlatır. Roz da der ki iyi yapmışsın, ev alma der. Bak ben sana söyleyeyim.
Vallahi konuşmasın mı amcaoğlu la?
Vallahi kardeşim ben güvenemiyorum Roz'a.
Yok ya, o kadar da değil ya. Sen konuş istersen. Seni dinleyecek mi?
Vallahi.
Sen de o arkadaşlarından sanmasın.
Yenge ondan sonra
Vallahi karı karıdan konuşunca anlaşırlar ya.
vallahi sayar bana ki öyle. Vallahi Roz, Roz bir konuşsun.
Neyse ortada çoluk çocuk var ya. Mecbur yani savunacağız seni. Yapacak bir şey yok yani. Çocukların olmasaydı acımazdım sana da.
Abla ben hanımın numarayı vereyim. Ben hanımın numarayı vereyim abla. Sen ara la. De bu de çocuk de çok yazık saf de.
O,
Bize derdini anlattı de. Tamam mı abla? Ben abla ben ertesi gün beni hanım kovunca ben pavyona tekrardan gittim biliyor musun abla?
olur olur yap.
O pavyondaki karılara söyledim. Dedim beni bir hanımı arayın dedim. Karılar aramış. Karılar orospu demiş, sövmüş.
Ne demişler? Aa, kardeşim sende hiç mi akıl yok ya?
Roz seni
Karılar demiş senin koca demiş maşallah demiş.
Hiç mi akıl yok ya?
Akşam demiş bize demiş burada paraları bastı demiş. Çok cömert bir kocam var demiş abla.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten saf mı? Saftirik mi? Saf rolü mü yapıyorsun kardeşim sen? Karının numarası verilir mi ya?
Vallahi senin koca bayağı cömertti demiş.
Pavyondaki kadınlara.
Ben dedim beni barıştırın dedim. Ben o gün dedim hani burada ne yaptığımızı yani söyleyin dedim. Anladın mı? Ben de her şeyi yapmışım abla kafam.
87 tane kons yapmışım baba.
Ben şuradan arabanın
Tamam.
Allah akıl fikir versin.
araç kartını alayım da gideyim. Ben bir araç kartı alayım.
Allah Allah. Allah akıl fikir versin sana kardeşim.
Ne araç kartı ya?
Bu arabanın torpidosunda enekterler var biliyor musun amcaoğlu?
O ne?
Anahtarlar koltuğun altında kalık, beni ara.
Ne anahtarı? O nasıl bir şey?
Ne işe yarıyor?
Buradan şöyle. Bu oyundaki arabaları çevirebiliyorsun amcaoğlu. Hatta ben M416 alayım.
Allah Allah. İlk defa duydum.
Hmm.
İlk defa duydum.
Yo ya ben de şeyden öğrendim ya. Bizim Mustafa var, ondan öğrendim.
Hmm.
Allah.
Üçkağıtçı
O marka beni alammış.
Yani arkadaşlarına çok
arkadaşın öğretti yani sana.
Yo üçkağıtçı
güven olmaz da.
Gel sen sür gel.
olan Muhittin amcaoğlu.
Dur süreyim ben amcaoğlu.
Hmm.
Sen sür 4 numara.
Ha.
Tamam süreyim amcaoğlu, dur bir tane şey hap atayım.
Vay Muhittin vay.
Gel gel.
Vallahi abla ben kaç gündür vallahi hastayım abla, bir de biliyor musun?
Roz gidelim.
Ereksiyon kapmışım.
Benzin bitmiş bunda. Benzin bitmiş.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın amcaoğlu.
Benzin. Geçmiş olsun kardeşim.
Bizimkiler orada kaldı.
Allah razı olsun. Doktora gittim, hastaneye. Gittim hanıma da dedim bak dedim ben dedim ereksiyon kapmışım, hastayım dedim.
Marked a location.
Dinlenmem lazım dedim. Eve dedim git dedim, doktor sıcak yatakta yat dedi. Çorba iç dedi dedim.
Hı.
Yine almadı amcaoğlu.
Eşin ne dedi?
Siktir git dedi.
Ben olsam ben de inanmam. Çok iyi demiş.
Oh.
Aa ben Grozak amcaoğlu.
Aferin ona.
Aha.
Oo.
Aa gel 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 gel.
Arkada.
Götümden vurdu amcaoğlu gel.
Gel gel bu tarafa gel.
Aa, amin.
Buradan gel buradan. Amcaoğlu bugiyi patlatabilir.
Roz biz kaldırma tarafına gidelim.
Şuradalar. Bence kaçalım
Kaldırma yeri nerede?
Roz sağ tarafa.
direkt, ne dersin?
Bak ben arabayı süreceğim.
Sağda bak.
Şuraya mı?
Sür bin amcaoğlu, bin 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 bin.
Bak şurada kar yap.
Ha yok.
Bin Ömer. Ömer bak can torbası bile basmadım.
Sağ taraftaki.
Gördün değil mi amcaoğlu la?
Yazık günah ya.
Vallahi sen bu işi çözmüşsün ya.
Amcaoğlu ben acayip kaçarım ha.
Marked a location.
Tak topuk derler bana.
O var ya tam çakal olmuş ha.
Aha.
Allah.
Aha.
Ay ne yaptık biz?
Drop'un oradalar.
İnşallah ölmeyiz.
Ama iyi kaçtık ha. Ömer yine vurdular seni.
Ha AMR'si var.
Ömer. Ömer 762 kurşun var mı la?
Vurdular vallahi. Az var. Ama gel sana atayım ben hepsini.
Benim kaskımı da almışlar amcaoğlu, dur.
Şurada da var bak 762 mermi.
Gel gel buraya gel, buraya gel.
I got supplies.
Geldi Ömer.
Geldiler.
Ya arabamız yok ya. Kaldık burada.
Yesinler.
Siz
Arabayı ben yanlışlıkla söyledim de.
Ana! Yenge beni bir arkadan bir yerden kaldırıverin ya.
ben de öleceğim.
Up.
Hop yata yata oynuyor bak ya.
Your teammates
Roz kaç.
Bir de yumrukluyor.
Nereden kaldıracağım?
Adamlar fena ruhladılar bizi ya.
Dur bakacağım nerede?
Yok ki.
Arka köşenin de arka köşene bak, evin köşesine bak amcaoğlu.
Şu daha yakın bak.
Aslında var ya hiç kaldırasım yok biliyor musun? Hiç kaldırasım yok.
Valla 3 numara da ölür beni kaldırmazsan.
Ölsün, ölsün gebersin.
3 numara.
Ölsün gebersin.
3 numara sizin arkadaşınız değil mi baba?
Bak ne diyor ya.
<laughs> Aynen Ömer bizim kardeşimiz bari onu şey yapmayak.
Ben Allah'tan
Ya öyle de ne bileyim ya.
Ayıp ya.
o da öldü de bana bir şey doğdu.
Pavyona gitmiş ya kızdım şimdi biliyor musun?
I'm recalling a teammate.
Abla ben bilerek mi gittim? Ben sana durumu izah ettim. Beni kandırdılar dedim sana.
Ha.
Thanks.
Abla sen bak böyle ön yargılı davranıyorsun bana ama inşallah senin kocan da bir gün pavyona düşer de benim gibi.
Ay aman Allah korusun. Hele bir düşsün ne yaparım onu.
İnşallah senin kocan da böyle pavyona düşer. İnşallah senin kocan da pavyoncu olur da benim gibi. Sana en kötü günleri yaşatır umarım.
Kıtır kıtır keserim onu var ya. Lime lime doğrarım. Hele bir denesin. Nefes alamaz bensiz.
Ya Allah razı olsun, beni amcaoğlu kaldırdı vallahi ya.
Ya.
İyi insanlar iyi ki varlar.
Senin eşin senin ipini fazla salmış.
Alana gidin.
Ben onunla konuşayım iyi oldu bu dediğin.
Abla vallahi sen yardımcı olacağına, iyice.
Senin yularını sıkı bağlasın. Yo yo eminim eminim yok. Sıkı bağlasın yularını da bir daha öyle yerlere gitmesen.
Yo sen beni karımla barıştır abla, ben bir daha gitmem, benim pavyon mavyon ne işim olur benim abaya. Şuna bak adamın donuna kadar almışlar burada ya.
Senin de almışlar görmüyor musun? Kaç milyar ceremeye girmişsin.
Aa şunları da alayım ben.
Bir araba bulamadım ya.
He. M25 var burada ama dürbün yok.
Hı.
Ay amcaoğlu ben öleceğim biliyor musun la?
Gitmemiz lazım. Alan gelecek.
Ben öleceğim ha amcaoğlu.
Gel gel araba.
Sür sür amcaoğlu.
Sür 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 sür.
Sür sür. Benim can torbam yok, sargı döneceğim.
Tamam.
Can torbası var mı amcaoğlu?
Roz var mı orada araba? Bende de yok.
Hayır.
Dur, alana girelim, ben gelip seni alayım.
Beni alın arkadaşlar ya. Gerçekten hiçbir şey yok burada.
Amcaoğlu. Omar dursun orada, sen ver arabayı bana, ben gideyim kendi lootumu alayım gideyim. Ver amcaoğlu. Ama geçti o, geçti ya, geçti o. Geçti o.
Senin şeyin de yok.
Benim can torbam man torbam hiçbir şeyim kalmamış.
Dur şuralarda bir kit var.
Ben ne kadar yazık bir adam olmuşum ya.
Vallahi benim de hiçbir şeyim yok.
Benim de yok.
Karı evden kovar. Oyunda adamlar bizi vurur. Eşleşmeden gelen karı bayanı bizi azarlar.
Ben seni azarlamayayım da kimi azarlayayım ya? Pavyona gittim diyorsun.
Abla ben var kandırdılar.
Kadınlara gitmişsin, içki ikram etmişsin. Burada kola diye bizi kekliyorsun, içki ikram etmişsin kadınlara.
Beni kandırdılar abla. Duygularımla oynadılar.
Ama erkekler de eğlenmesin mi ya?
Allah'ım ya Rabbim ya. Kanmasaydın ya, kanmasaydın.
He.
Niye kanıyorsun?
Erkekler hiç eğlenmesin mi? Konuş amcaoğlu.
Vallahi ya böyle olmaz ki. Biz de insanız. Bizim de eğlenmeye hakkımız var yani.
Var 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 var.
Eğlenecekse karısıyla eğlenseymiş kardeşim. Niye gidip elin karılarıyla eğleniyor?
Abla sen vallahi sen hiç yuva
Benim
Aynen
yapacak gibi değilsin ha.
karısıyla da eğleniyordur yani.
bekar olsa eyvallah.
Yengeyi de gezdiriyordur.
Ben seni barıştıracağım diye umut ederken abla sen daha hala bana karşı ön yargılı davranıyorsun vallahi abla.
Aynen ön yargılı davranıyorum.
Arabanız var mı amcaoğlu?
Tabii kötü bir şeyler.
Yok üç güç.
Yenge ben şuradan seriden bir az bir şey mazot alayım.
Roz sen
Düşebilirim.
Bak benim arabama gelin.
Düşebilirim dedim.
ikisinde yok.
Oy adamlar var, adamlar var.
Dur.
Beni vurdular. Allah belanı vermesin seni, beni vurdular.
Aha Orhan gene gitti ya.
Gel gel artıya bas.
Orhan cover'da kal.
Gel gel onlar da gitti amcaoğlu. Gel gel ben.
Ben adamlara bakayım. Roz koş.
Bak sen gelir burada alırsın beni. Bak gel. Gel amcaoğlu gel gel.
Kit mit hiçbir şey yok.
Gel gel bende var.
Kit yok ki.
Aha.
Gördüm.
Senin orada ne işin var?
Param var benim.
Gördüm ha şu dipte.
Kobum yok.
Bu adamlar bizi salmayacak ben size diyeyim.
Arabaya bindiler.
Orada market mi var?
Market bin var burada amcaoğlu.
Yok. Aa,
Gel bin.
Oradan kit alak bari ya.
Bin amcaoğlu. Ömer bin. Ömer bin.
hayır ya.
Ömer bin.
Yok yok.
Ömer bin.
Binemedim.
Gel ben seni kaçıracağım amcaoğlu.
Götür beni abi. Hiçbir şeyim yok.
Ha bizi bırakın. Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi. Ya beni niye almadınız?
Ah, biz de gidemiyoruz. Mazot bitti kaldık burada. Ne kadar çaresiz yazık bir adamız.
Öldük hepimiz.
Sizde araba yok mu?
Ama beni almadılar ya. Beni almadılar ya.
Oradaki araba ne?
Ya sen niye yaptın? Ama seni kucağımıza mı oturtturam?
Buggy. <laughs> Buggy alın, buggy, orada buggy var.
Oturttursaydınız.
Abla onun tekeri yok ben dur.
Bunun da benzini yok.
Abla benim Allah biz bu saatten sonra tövbe giremeyiz abla ben sana diyeyim.
Orhan sağda buggy vardı.
Bize ne oldu ya?
Aa, orada motor var.
Amcaoğlu ben de hiçbir şey kalmamış. Ben yazık atıl bir adam olmuş.
Kargı da yok ya. Yok böyle bir şey.
Ben bu oyuna bir şekilde gireceğim ben bu alana bak.
Bende de yok.
Ben bir şekilde gireceğim bu alana.
Ben şimdi öleceğim ya. Abi adam car car konuştu var ya.
Abla.
Bütün enerjimi bitirdi. Ha ölüyorum işte senin yüzünden. Senin derdini dinlemekten öldüm yani.
Abla ben zaten her gün ölüyorum.
Oyuna oyuna odaklanamadım ya seninle uğraşmaktan.
Ömer gel bin hemen seriden çabuk. Ömer. La bin bin.
Neyse leş vermeyeyim bari.
Bas bas. Aha gidiyoruz.
Ömer adamlar bizi orada bekliyor gördün değil mi?
Roz bu ikisi.
Ah. Al adamı. Al gördün mü? Allah belanı vermesin. Beni vurdular. Allah seni. Amcaoğlu.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir tane daha oynayalım mı lan?
Allah belalarını versin be.
Vallahi hep çaresizlik ya. Hep çaresizlik ya. Bir tane daha oynayalım mı lan?
Hiç de oynayamam seninle. Öldüm senin yüzünden alan dışı.
Aba ne olur. Aba bana bir yardımcı ol la.
Hiç de oynayamam.
Tamam bir el gelsin, bir el gelsin ya. Bir el daha oynayalım.
Ben geri giderim. Bak ben beğenik de gönderdim.
Oynayalım bir yerde ya.
Bak ben ne
Yok
Bir şey olmaz.
kadar
ya. Aa.
Gel Orhan, gel Orhan gel.
ablanın sinirlerini bozdum arkadaşlar. Ablanın sinirlerini bozdum ya. Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Vallahi kusura bakmayın ya.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hep alan dışına öldük. Benim yapabileceğim bir şey yoktu.
Ya yine mi aldınız?
Aba yine mi aldınız?
Hayır yine mi aldınız?
Aba sen bana söz vermedin mi ben senin hanımla konuşacağım diye?
Aynen öyle.
He?
Bilmiyorum, bazen hak ediyorsun yani başına
Haklı yani.
Vallahi
gelenleri. Hak ettiğini düşünüyorum.
abla her şey şey değil biliyor musun? Mesela tam pavyonda belki beni affedebilirdi de ben oyuna falan da biraz para basıyorum biliyor musun? O da geçen onun da ekstresi gelmiş ona.
Burada oyuna para basıyorsun.
Oh.
He abla bak sen geçen Royal Paşa açtım abla. O Royal Paşa'nın böyle kesimini gördü.
Ne?
Hesap kesiminde gördü ekstrede.
Hı.
Baktı PUBG Mobile bilmem ne parası falan filan diye. O iyice de beni şey yaptı. Sen onunla bak.
Oyun senin neyine ya?
Oh.
Oyun benim neyim abla.
İyi
Bak sen abla benim hanımın numarasını vereyim de.
bebeler.
Bak de ki mesela sen pavyonda affetti sonra da az uz dedi oyuna da para basıyormuş de.
E
Ha, onu da affetsin abla ya. Bana çabuk o hesabı sat falan filan dedi bana abla. Ben bu hesabı kime satayım abla, kim alır?
kimse almaz hesabı.
Allah.
Hesabında bir şey yok be. Daha yeni yeni basmış hesabına.
Abla vallahi bir şey yok. Yo yo var var abla.
Gitmiş oraya bir tane kürk almış, onu giymiş.
Yo abla o var bende bak bende bunlar falan var abla, ben aldım bunları falan gördün mü? Ben bunların her bir şeyini aldım abla.
Oh.
Bak ben de
Oo, senin mumya mı varmış?
Oha.
abla ben hepsini yükselttim bak.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya.
Her bir şeyden var abla.
Oo.
Bak sen şuna.
Oh.
Bak sen.
Sen biraz değil bayağı bir
Anam.
Bir
yatırmışsın galiba ya. Yenge haklı.
vallahi ya.
Biraz yatırdım amca. Ya yo amca bizim
Pavyondan daha fazla para gitmiş.
Hak etmişsin ha.
geçen sene babamdan kalan bir tane ev vardı biliyor musun? Ben o evi sattıydım işte. 195 milyara. Öyle oyuna.
<laughs>
Ne yaptın? Hepsini
Gittin
Yenge haklı.
oyuna mı yatırdın?
oyuna mı bastın hepsini?
Yok abla 170 milyarını oyuna yatırdım. 25 milyarı da şey yaptım. Bizim faturalar falan vardı onu ödedim.
Tövbe. Ay bir laf vardı ya söyleyemeyeceğim tam.
Oy, 20 milyar da pavyona verdi ya.
Ayranı yok içmeye şeyle gider gezmeye miydi neydi?
190 milyar bir yer gitmiş.
Herhalde öyle bir şey oldu bu.
Heh, heh, heh.
Abla niye bastım biliyor musun? Oyunda bana gariban diyorlardı. Bana fakir diyorlardı abla.
Hı.
Beni aşağılıyorlardı böyle kıyafetim yok diye. Ben de her bir şeyi bastım abla.
Hı.
Kardeşim sana bir şey diyeceğim. Yanlış anlama.
Söyle abi. He amcaoğlu.
Tamam mı? Yengem seni Tamam kovmuş ya.
He.
Dua et ki seni boşamamış.
He.
Ben sana <laughs> söyleyeyim. İyi ki evden kovmuş.
Amcaoğlu 7 tane bebe var.
Bu kafayla giderse boşar da yani.
7 tane bebe var. Nereye boşayacak?
Bu kafayla giderse boşayabilir yani. Adamın full zararı var. Hiç faydası yok ki yani eve.
Yo,
Baksana pavyona gider.
yedi çocuk sayesinde boşamamış.
Kumara gider. Her yere gider yani.
Yedi çocuk sayesinde.
Ya 4 tane vardı abi. Sonuncu çocuk 300 olunca 7 oldu.
Hey maşallah ya.
Kardeşim sen işini garantiye almışsın ya. <laughs> Boşanmamak için.
Yenge sen arayacağım benim hanımı la.
Vallahi.
Ben geliyorum.
Düşünmem lazım.
Sen şey yap.
Ne yapsam?
Bak vallahi ara yenge ya. Ara yenge ya. O bir tane şey var yenge. Instagram'ı var. Instagram'dan arasana.
Olur arayayım.
Bak Instagram'ın nerede?
Arayayım ama senin için aramayacağım. Çocuklar için arayacağım.
He la.
Çocuklar annesiz babasız büyümesin diye.
He la. Çocuklar için ara. Bak Instagram'ı nerede yazar biliyor musun yenge onun?
Nerede?
Bak YouTube'cuya şey yaz. Soğancı Orhan Pupçu yaz yenge. Orada çıkıyor.
Tamam yazayım.
Ehe yaz yenge. Sen
Ben de bir yazayım.
YouTube'cuya Soğancı Orhan Pupçu yaz. Orada direkt Instagram'ı direkt çıkıyor hemen en üstte.
YouTube'a mı yazayım?
Tamam olur.
Efendim?
Olur ama yani senin için yapmayacağım bu iyiliği. Çocuklar için yapacağım.
He, çocuklar için yap ya.
Yazık günah çocuklara.
He yenge ya valla. Bu arada yenge ben bir şey söyleyeyim mi?
Bir daha da
Hep bir daha da ne yenge?
ha, bundan sonra evden işe, işten eve gidiyorsun.
Ya
Hiç arkadaş arkadaş da edinmiyorsun.
yok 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 yenge yok. Onlar hep beni kötü alışkanlıklara sokuyorlar ya.
Yani bu
Nereye yazacağız Soğancı
Anlamadı.
sefer ben bile
Orhan?
Anlamadı anlamadı.
kurtaramam seni.
YouTube anlamadı. Amcaoğlu YouTube'cuya yazacaksın.
YouTube'a.
He he.
Yazayım bir saniye bilgisayar açık önümde.
Soğancı Orhan yaz amcaoğlu çıkar orada Instagram.
Senin YouTube'da mı var?
Burada Instagram değil başka bir şey çıktı ama.
Ne çıktı amcaoğlu?
Önce şiveme bakıp böyle YouTuber mı olur dediler. Sonra şok oldular diyor burada. Burada sanki bir troll videosu çekiyor.
Kardeşim.
Rohan kanalda bir video çıktı mı amcaoğlu?
<laughs> La
<laughs> Rohan PUBG.
<laughs> kardeşim la.
He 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 Rohan Pupçi.
Sen bizi mi trolledin?
Aynen amcaoğlu. <laughs> Ben YouTube'cuyum.
<laughs> La kardeşim la.
Ya adam bizi trollemiş ya.
Valla ben de üzülmüştüm kardeşim.
Biz de gerçek sanıyoruz. Gittin mi lan pavyona? Doğruyu söyle.
Yok abla ben hayatımda böyle abla ben pavyona gidiyorum ama böyle şey değil yani haftada bir gidiyorum abla.
Allah'ım yarabbim. Yine pavyona gidiyormuş ya.
O zaman yedi çocuk da yoktur herhalde kardeşim.
Yok yok valla şaka yaptım, ben YouTube'a video çekiyordum arkadaşlar. Ben YouTuber'ım, hakkınızı helal edin.
Allah'ım
Yok, helal
Helal olsun.
yarabbim.
olsun kardeşim la.
Bize atma ha, duydun mu?
Valla ama üzülmüştüm ben de ya.
Bize atma sakın. Bize atma sakın.
Niye atma?
Oralarda rezil olmayalım oralarda.
Abla sen benim yuvamı toplayacaksın. Seni herkes görmesi lazım.
Yok bir şey olmaz ya.
Sen yardımcı oldun abla bana.
Ya atma sen.
Neyse.
O zaman ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Helal
Helal olsun.
Allah'a emanet ol.
olsun kardeşim.
Ne diyelim?
Allah'a emanet.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Abla efsane değil mi ya? Abla efsane değil mi? Arkadaşlar <laughs> bu tarz trollerin devamı için eğer bu videoyu beğendiyseniz böyle hanım beni evden kovdu, pavyon ayağı falan filanları Bu şekilde hikayeyi beğendiyseniz arkadaşlar böyle bunun part 2'sini, part 3'ünü, part 4'ünü, part 5'ini çekerim. Önceden böyle bir video çekmiştim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz, ama başta söylediğim kelimeyi unuttum lan. Bu tarz trolleri istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Beğenmeniz doğrultusunda arkadaşlar bu videonun böyle beğeni sayısına bakarak arkadaşlar bunun devamını da çekerim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Cansınız. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar öz kardeşlerim.
Aleyküm selam abi.
Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ne arıyorsunuz? Haller, keyifler iyidir umarım. Vallahi beni soracak olursanız halimde, keyfimde her zaman gibi arkadaşlar. Elimden geldiği kadar videolarda sizleri eğlendirmeye çalışıyorum. Videolarda neşeli olmaya çalışıyorum. Ve ben ne kadar eğlenirsem de arkadaşlar sizlerin de eğlendiğini düşünüyorum. Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. 54-55 yaşında bir tane dayı geldi. Anam şivesi bir tatlı.
Allah Allah.
Bu arada isimleri de çok farklıydı arkadaşlar. Anam bir kaynatmışım. Aman bir kaynatmışım arkadaşlar. Vallahi videoyu çekerken ben gülmekten karnım yırtıldı. Videoyu editlerken yine gülmekten karnım yırtıldı. Şimdi videoyu paylaşıyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber ben de izleyeceğim. Yine gülmekten karnım yırtılacak. Fazla vaktinizi almayayım. Sizi video alacağım ama videoya geçmeden önce öz kardeşlerim. Video izleniyor 60 bin, 70 bin, 100 bine giden videolarımız var ama beğenimiz 8K'da 9K'da kalıyor. Ya el birliğiyle bu videoyu bir 10 bin beğeni yapar mıyız ya? Vallahi sizlerden rica ediyorum. Bir de arkadaşlar beni aranızda Instagram'dan takip etmeyen kardeşlerim var. Instagram'da da güzel güzel anılar paylaşıyoruz. Güzel güzel hikayeler paylaşıyoruz. Emin olun Instagram'da size daha yakınım arkadaşlar. Böyle anketler falan filan düzenliyoruz. Güzel geçiyor Instagram. Instagram Rohan YTB arkadaşlar. Açıklamalarda, yorumlarda her yerde var Instagram'ım. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın.
Tamam abim. Tamam hallediyorum hemen abi.
Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hadi videoya geçelim. Polatlı'dan kalktı da trek, Eryaman'da yaptı da fren. Yumul da koçum yumul, yumul da kara göz yumul, yumul da aslanım yumul, yumul da kara göz yumul. Dal saçaktan belli olur da, kız bacaktan belli olur da. Salladı gavurun kızı, salladı gavurun kızı.
Ne oluyor anasını satayım?
Salladı gavurun kızı, Salladı gavurun kızı.
Ya bu ne ya, bu ses ne?
Selamünaleyküm takım.
Ben de anlamadım ki.
Bize mi geliyor?
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Abi bizim takım ya. <laughs> Bizim gibi delisi biri geldi.
He.
Oğlum götünle bala düştün.
He.
Gel gel, neredesin?
Ben 4 numarayım amcaoğlu, Soğancı Orhan. Lan 31'cilere denk geldim lan. Hepsi 31.
Yuh çüş eşeğin gözü artık hocam.
<laughs> 4 numaraya bak.
Uçaktakiler selamünaleyküm. Amcaoğlu selamünaleyküm. Benim ismim hafiften 31.
Ne di?
Ben Zarki'ye atlıyorum.
Senin anayın.
Kendine güvenen varsa Zaraki'ye gelsin.
Alo.
Bak bizim takım komple 31'ci.
Oğlum ne diyorsun? Hop hop.
31'ciyiz, Zaraki atlıyoruz.
El frenini çek bakayım.
Biz 31'ciyiz, Zaraki atlıyoruz.
Oğlum biz puan kaçıyız? Ne diyorsun? Olmadı öyle, yok.
Amcaoğlu taktik yaptım, taktik.
Dedim biz 31'ciyiz dedim. Zarakiye falan atlıyoruz dedim.
Hem seslendi hem de oraya gidiyor.
Numara niye de benim ismimi veriyorsun ki?
Allah'ına kurban dediğin yere gideyim.
Puan kasıyorum yalnız.
Ben de 3 numara karı bayanı da 31'ci.
Seler bari.
Ben de puan kasıyorum.
Böyle bir puan karşını koyunun içine ya.
Numara bizim kardeşimiz.
Ya ben ne diyeceğim şimdi buna ya? Beni kızdırıyor.
Amcaoğlu ben taktik yapıyorum la. Bana biraz yardımcı olun la. As olacağım biliyor musun?
Senin taktiğine tüküreyim oğlum. Uçağı buraya yönettin. Oğlum ne taktiği?
20 puan var amcaoğlu la. 20 puan var la.
Ay senin puanına tüküreyim ben.
Ama gelmezler amcaoğlu.
Ya biz sanki kasmıyoruz.
Gelmezler. Gelmezler amcaoğlu.
Ne gelmezler şimdi bak paraşütle ağzımızın içine inerler bekle.
Bana kimse gelmedi.
Vallahi gelmediler amcaoğlu la. Sakin olun la. Ben korurum sizi la. Ben bu oyunu cazet gibi oynuyorum. Siz sakin olun. Her şey benim kontrolüm altında.
Tabii. Kim dava açtı?
Allah Allah. O kadar iyisin yani.
Allah'ıma kurban olayım. Bak kimin kontrolünün altında ne var ya.
Amcaoğlu ben kahvede yancıydım biliyor musun bugün?
Hasan sporcuya denk geldik lan.
Amcaoğlu 8 tane Red Bull içtim.
Adamlar beni var ya bir dövdü.
Bedavaydı. Vallahi yemin ediyorum yerimde duramıyorum.
Oo.
Allah çarpsın.
Kahvede en sevdiğim yancılıktır ya.
Abi, abi bunda mezar.
Amcaoğlu 8. Red Bull'dan sonra beni kovdular.